Evet, cildimiz en büyük organımız ve cilt elastikiyetimiz bizim için en önemli faktörlerden bir tanesi. Özellikle muayene sırasında cildimizi iki parmağımıza sıkıştırıp çekip bırakıyoruz. Burada cildimiz ne kadar hızlı şekilde kendi haline dönerse elastikiyetimiz o kadar iyi demektir ve bu bizim için çok önemli. Elastikiyetimiz ne kadar iyiyse tedavilerden alacağımız yanıt o kadar güzel ve doğal oluyor. Evet, cildimizin yaş alma sürecinde hem kolajen hem elastin ve diğer bağ doku elemanları hem azalıyor hem de yapısı bozuluyor. Özellikle çevresel faktörler nedir mesela? Güneş, çok sıkça söylüyoruz ama en önemli faktör. Sigara gibi faktörler, onun dışında stres, hava kirliliği gibi faktörler yaşlanmamızda çok önemli rol oynuyor. Genetik faktörleri de göz ardı etmememiz lazım. Tabii ki yaşlanma sürecimizin dışında bazı sorunlarımız olabiliyor. Nedir? Gebelik mesela. Karnımız şişiyor ve hızlı bir şekilde iniyor. Burada ister istemez bağ doku elemanlarımız, kolajen, elastin gibi proteinler yıpranıyorlar. Hızlı kilo alıp vermek yine aynı şekilde vücudumuz hızlı bir şekilde geriliyor ve aynı şekilde kendini toplayamıyor. İster yani ne kadar iyi olursa olsun genetiğimiz, burada bir miktar kalıcı bir hasar oluşuyor. Bu faktörler de çok önemli. Onun dışında diyelim akne skarlarımız var yani veya bir yanık oluştu. Burada da tüm bağ doku elemanlarımızda hasarlanma, bozulma oluyor. Bunları göz ardı etmememiz lazım. Şimdi ben bunları neden anlattım? Yaş alma süreci ve diğer faktörler, kolajenimiz, elastinimiz azalıyor. Dermatolog olarak, hekimler olarak bizim yaptığımız tedavilerde biz bunları arttırmaya çalışıyoruz. Bunun farklı yolları var. İlerleyen zamanlarda bunlardan da bahsedeceğim.